Neden gerçek manada bir kaza olmuş olsa da neden buna inanmak istemiyoruz ve da neden sürekli bir komplo, yani sabotaj olma ihtimalinde ciddi bir ihtimal olarak akıllarda tutuyoruz?
Ya şimdi şöyle bazı sorular sorarak aslında biz yol almaya çalışıyoruz. Şöyle yani helikopter arıza yapabilir. Hava şartları kötü. Yani bu kadar hava şartları kötü, kaza yapabilir bir helikopter var. 40 yıllık bir helikopter veya 50 yıllık eski, bakımı yapılmamış yaptırımlardan dolayı. Ve siz böyle bir helikoptere en üst düzey yetkilileri koyuyorsunuz, gönderiyorsunuz. Yani önceden oradaki hava şartlarını tahmin edebilir miydiniz? Ederdiniz. Çünkü bir meteoroloji var. Bunun arıza yapabileceğini biliyorsunuz. Çünkü bu helikopterde gece görüş kamerası yok. Hava durumu radarı yok. Yani her şey pilotun kaderine bırakılmış. Pilot eğer iyi bir gözlemleme becerisine sahipse kurtaracak. Ona bırakılmış. Yani burada o yüzden biz netameli bir durum olduğunu düşünüyoruz. Yani çünkü oradaki yetkililer yani şunu biliyorlar. Evet, İran'daki hava araçları eski. Yani %60'ı 40 yaşında. Ama İran'da şu an çok yeni helikopterler de var. Siz Cumhurbaşkanı'nı gönderiyorsunuz oraya veya Dışişleri Bakanı'nı. Yeni bir helikopterle göndermiyorsunuz. Kaza yapma olasılığı çok yüksek bir helikopterle gönderiyorsanız o zaman burada farklı şeyler akla geliyor. O yüzden ben de bütün konuşmacılar gibi bu noktada daha çok iç hesaplaşmaya bağlıyorum diyebilirim. Mesela Mücteba Hamaney'in ismi çok konuşuluyor. Yani Ali Hamaney'in oğlu yani Cumhurbaşkanlığına hazırlanıyor diyorlar ama bunun ötesinde bana göre devrim rehberi de olmak istiyor.
Evet.
Asıl amacı Cumhurbaşkanlığı değil çünkü. Yani babasından sonra diyor ki ben olayım, aslında bir nevi hanedanlığa çevirecek Hamaney hanedanlığı. O açıdan ben şunu söyleyebilirim. Mücteba olsun veya diğer dinamiklerle işte İbrahim Reisi arasında bir taht oyunu olmuş olabilir. Yani bir kurt kapanına benziyor. Tabii şu an tahmin yürütüyoruz. Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz.
Türkiye bu mesele evet. Bu meseleyi konuşurken yani kaza mıdır, sabotaj mıdır, saldırı mıdır, iç olay mıdır, dıştan bir şey midir? Burada birden çok manipülasyon da var mı yani ortalıkta bir bilgi kirliliği de söz konusu mu?
Yani bilgi kirliliği de tabii o da söz konusu, o da var. Yani biliyorsunuz günümüzde 21. yüzyıldayız, enformasyon dönemindeyiz. Her tarafta bir bilgi alışverişi var. Dezenformasyon söz konusu, enformasyon girişi var. Mesela İran hala resmi açıklamayı yapmadı. Yani tam olarak ne olduğunu söylemedi. Gerçi söylese de kamuoyu çok ikna olacak mı onu da bilmiyorum. Çünkü İran rejimi başlı başına sorunlu, hastalıklı bir rejim. Doğruyu söyleyecek mi onu da bilmiyoruz. Tabii ki burada dezenformasyon var. Ama biz neye göre hareket ediyoruz? Biz mevcut duruma göre, yani mevcut şartları orada dikkate alarak bazı sorular soruyoruz. Bu soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz. İran rejimi bakalım bunlara bir cevap verecek mi? Yani burada mesela ABD parmağı üzerinde, yani ABD'nin bir etkisi var mı? ABD mi acaba yaptı orada böyle bir sabotaj veya suikast? Ben de bu noktada özellikle Doktor Mustafa Pekgöz'e katılıyorum. Şimdi şöyle, ABD Ukrayna-Rusya savaşı yüksek yoğunluklu olarak devam ettiği bir sürede yeni bir cephe açmaz. Yani yeni bir cephe ABD
Tamam ama İsrail'le ilgili çok ciddi, yani İsrail ismi çok geçti ABD'den çok. Yani İsrail özellikle Şam'a yönelik yaptığı saldırıda şöyle söylendi. İsrail İran'ı bir savaşa çekmek istiyor denildi.
söylendi ama şimdi o savaşa çekerse evet Netanyahu bunu yapabilir.
Evet.
Netanyahu'nun buna ihtiyacı var. Yani gerginliğe, husumete, çatışmaya ihtiyacı var ama ABD'nin yok. Şu durumda onunki yok. Çünkü bölgesel bir savaş beraberinde daha küresel bir savaşa döner. Şu an ABD zaten Ukrayna savaşını finanse edemiyor. Askeri sevkiyatta zorlanıyor. Mesela paketler istediği gibi hızlı bir şekilde çıkmıyor. Ve Ukrayna Rusya'ya karşı şu an çok da kolay bir durumda değil. Son aylarda bunu görebiliyoruz.
Evet.
O açıdan şunu söyleyeyim. Yani ABD bir kazığa iki atı bağlamaz. Dış politikası bu kadar basit değil yani.
Basit değil, evet.
İlgili sanıyorum.
Evet. Doktor İsmet Konak, sen nasıl bakıyorsun bu mesele? Yani bu Devlet Bahçeli neden böyle bir ihtimali de Türkiye'nin önüne koydu?
Şimdi bana göre bu açıklama saraydan çok bağımsız bir açıklama değil. Yani sarayın da onayıyla yapılmış bir açıklama, bir yönlendirme de var. Bu açıklamayı yap dediler, kanımca yani. Şimdi diktatörleri harekete geçiren onların cesareti değil, yani korkusudur. Etrafındaki her şeyi tehdit olarak görürler. Yani tıpkı Bu Teselya kralı Erisiton gibidirler. Çekinirler, korkarlar. Etrafındaki her şeyi yerler. En sonunda kendilerini de yerler. Erdoğan rejimi öyle. Bahçeli bunu o Erdoğan'ın etrafındaki muhtemel dinamikleri sindirmek için yapıyor. Bana göre de öyle. Yani şimdiden bir mesaj veriyor. Yani diyor ki olay ki böyle bir şeye danışırsanız bir gözdağı veriyor. Yapmayın yani diyor. Geri çekilin diyor. İkincisi de bana göre merkezileşmenin de önünü açıyor. Daha fazla merkezleşme, daha fazla güç kullanmanın önünü de açıyor.
Yani böyle bir tehlike var. Bunun için de bizim önlem almamız gerekiyor diyor. Öyle mi?
Aynen. Evet. Yani askeri olarak veya iç güvenlik açısından önlem alalım. Peki önlem aldıkları zaman burada yine kime yöneleceklerdir? Tabii ki Kürt hareketine yöneleceklerdir. O açıdan burayı iyi görmek lazım. Yani biraz daha orada bir taktik var. O taktikte amaç, birinci amaç sarayın o otokratik yapısını daha fazla kuvvetlendirmek. İkincisi de bu otokratik yapıyı zedeleyebilecek mevcut dinamikleri, periferisindeki dinamikleri sindirmek. Mesela Emniyet Müdürlüğü'nde bu son dönem konuşuldu. Yani bize karşı bazı işte kalkışmalar var veya bazı görüşmeler var dediler. Aslında çok asılsız da değil. Yani gündemi belirli ama amaçlı değildi. Onlara da bir mesaj veriyor, onu söyleyelim. Şunu tekrar yapıyor, diyor ki biz bu güçleri terbiye ederken güç kullanalım. Güç kullanırsa yine burada Kürtler zarar görebilir.
Evet.
Onu da dikkate almak gerekir.
Peki söz sırası sendeyken şu soruya sorayım, daha sonra Memo Şen'e geçeceğim. Yani reisin ölümünden sonra İran'ın dış politikasında bir değişiklik söz konusu olabilir mi önümüzdeki süreçte?
Yani keskin bir değişim şu an için biraz zor çünkü 28 Haziran'da seçim var. Seçime odaklanacaklar. Yine muhafazakarlarla reformcular bu seçime hazırlık yapacaklar. Ama mevcut müesses nizam kime daha fazla destek verecek? Kaçınılmaz olarak muhafazakarlara destek verecek. Biliyorsunuz orada Anayasayı Koruyucular Konseyi var. Bu konsey adayların başvurusunu alır, kontrol eder, adayların seçime girişine onay verir. Bu noktada ben reformcular adına girecek olan adayın şansının oldukça düşük olduğunu düşünüyorum. Mesela Ali Laricani var, eski meclis başkanı. Yani onun ismi konuşuluyor reformcular adına. Bir de Muhammed Muhbir var. O da muhafazakarlar adına girmesi muhtemel olan bir isim. Ali Hamaney'e yakın bir isim. Mesela o da olabilir. Bakacağız tabii, 2-3 isim daha var. Ama seçimde yine muhafazakarlar galip gelebilir, öyle bir ihtimal var. Şimdi seçimle ilgili aslında şunu söylemek lazım.
Evet.
<clears throat> Halkın peki, yani bu seçim olursa halk ne yapacak? Asıl biz bunu hiç konuşmuyoruz. Çünkü halkın oradaki iradesi de bundan sonraki politikanın belirlenmesinde etkili olabilir. Şimdi son olarak Mart 2024'te bir meclis seçimleri oldu İran'da. Katılım %41. Yani oldukça düşük. Halkın sandığa olan itimatı çok az. Yani halk artık şunu görüyor. Reformcu da olsa, muhafazakar da olsa sandıkla değişim olmayacak. Halkın beklentisi İran'da reformlar değil. Halk diyor ki oradaki o mekanizma, bütün rejim değişikliğe uğrasın. Yani ne var orada? Teokrasi var. Şerri hukuk var, şerri kanunlar var. Bunların değişmesini istiyor. Şimdi mesela bir örnek var. Recm. Yani zina yapıyor, atıyorum. Zinanın karşılığı recm veya idam cezası. Ve bu rejim daha çok kadınlara uygulanıyor.
Evet.
Yani büsbütün eril bir zihniyet. Bir diğeri mesela amputasyon. Yani organın kesilmesi. Hırsızlık yapıyorsunuz, elinizi kesiyorlar. Yani bu nedir? Son derece çağ dışı bir uygulama. İnsan haklarına aykırı. Neyi gösteriyor? Din kundağına sarılmış bir toplum. Toplum bu kundaktan çıkmak istiyor. Yani şöyle bir durum var. Hemen şimdi sözü çok fazla uzatmayacağım. Köpek balıkları biliyorsunuz denizde yaşarlar. Yani İran rejimi köpek balıklarına diyor ki hayır, siz bundan sonra karada yaşayacaksınız. Yani bu kadar ters bir rejim. Halkın beklentisi 21. yüzyılda bu akıl dışı yönetimin değişmesi. Tıpkı Abdurrahman Kasımlo'nun o hayalindeki İran ne diyordu? Demokratik, özgür bir İran, otonom Rojhelat veya diğer yerler için.
Evet, Kürdistan diyordu. Şimdi evet.
Evet.
Şimdi Memo Şahin, buyur.
O yüzden şunu söyleyeyim. Yani seçimlerden sonra belki bakacağız, ona göre köklü bir değişiklik olmayacak ama yeniden farklı gelişme. Şimdi ben tabii o olay olduğu gibi ben hemen Rus basınına baktım. Yani acaba neler düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Komsomolskaya Pravda gazetesini biraz hemen inceledim. Çünkü Kremlin'e yakın bir gazete. O gazetede çıkan yazılar aslında bir nevi Kremlin'in resmi politikası gibi. Rusya bizim bahsettiğimiz o senaryolardan sadece tek senaryo üzerinde durdu. O da ABD ve İsrail'in bu olayı organize ettiği yönünde. Şimdi Rusya'da artık zaten biz bunu kanıksadık. Yani nerede bir olay oluyorsa direkt bir batı parmağı olduğunu düşünüyorlar. Bir paranoya söz konusu. Öküzün altında sürekli bir buzağı arama durumu var. Yani artık nesnel düşünemiyorlar. Çünkü bu Ukrayna Savaşı'yla birlikte de aralarında ciddi bir gerginlik var. Onlar artık
Ama benzer şey Batı'da da var. Batı basında da var. Hemen bir şey olduğu zaman ya işte Rusya'yı, İran'ı, Çin'i arıyorlar. Veyahut da bir takım komplo teorileri üretiliyor.
Yani bir batıda bir şey olduğu zaman evet yani.
Mutlaka tabii. Doğru, o tek taraflı değil. Evet, tabii şu an biz
Mesela şu anda çok yaygın bir görüş söyleyeyim. Bütün Batı ülkelerinde sağ ve sol radikal grupları Rus istihbaratının desteklediği, para aktardığı, işte onları özendirdiği falan söyleniyor. Hatta bu işte sağ yükselişin, sağ radikal yükselişin nedeninden birisi olarak gösteriliyor. Halbuki başka dinamikler de var. Yani evet. Yani böyle bir karşılıklı bir akıl yitirme durumu söz konusu.
doğru.
Bir akıl tutulması söz konusu. Evet.
Doğru, karşılıklı. Şimdi ben size bir şey anlatayım. Bir gün Amerikalı'nın biri Moskova'ya gidiyor. Orada metroyu kullanacak. Ama metro Amerika gibi çok iyi değil. Yani teknolojisi iyi değil. Orada bir Rus'a diyor ki sizin diyor bu metronuz niye bu kadar kötü, niye bu kadar geç geliyor? Rus da diyor ki siz de Kızılderilileri öldürdünüz diyor.
Evet.
Yani şimdi evet aralarında her zaman böyle anlamsız bir kutuplaşma var. Şimdi tekrardan biz Putin'e dönersek orada Putin dedi ki İbrahim Reisi bizim en sadık, en gerçekçi dostumuzdur dedi. Sahip çıktı, karalar bağladı, yas tuttu. Ondan sonra bunu tabii Batı karşıtlığını da yine her zamanki gibi ülke içerisinde de kullanıyor şu an, kullanmaya da devam ediyor. Fırsatı kaçırmıyor. Tabii Rus halkının şöyle bir hassasiyeti var. Biliyorsunuz 1812 Savaşı'ndan bu yana, yani Fransa saldırdı, Birinci Vatan Savaşı oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler Almanya'sı saldırdı, İkinci Vatan Savaşı oldu. Milyonlarca kayıp verildi. O coğrafyada büyük acılar yaşandı. Doğal olarak Rusya halkında Batı'ya karşı bir nefret var. Gelenekselleşmiş bir husumet var. Putin her seferinde bunu kullanmaya çalışıyor. İbrahim Reisi olayında da bu oldu. Yani bir nevi selde kütük kapma cin gözlüğü var. Putin de onu yaptı. Şimdi Putin tabii şu an seçimlere de yoğunlaşmış.
O cümleyi bir de tekrarlar mısınız? Neyi kapmak şey var?
Evet, selde kütük kapma cin gözlüğü.
Ha, selden.
Evet.
Evet, selden kütük kapmak. Evet.
Cin gözlüğü var. Şimdi tabii seçimlere yoğunlaşmış durumda. Yani 28 Mayıs seçimlerinde acaba kim kazanacak? Bir de ona bakıyor. Putin her zaman radikal muhafazakarların iktidarda kalmasını ister. Çünkü onlar da Batı'ya karşı ciddi bir tavır vardır, mesafe vardır. Bu da Putin'in lehinedir. Zaten bu son dönem İbrahim Reisi hükümetiyle yakın çalışıyordu. Şahed dronlarını satıyorlardı Rusya'ya, Ukrayna'ya karşı. Aralarında ciddi bir askeri ittifak var. Ha, önceki dönemde de oluyordu ama Batı'yla olan o ılımlı yaklaşımdansa, yani Hasan Ruhani'dense İbrahim Reisi'yi tercih ederdi, ediyordu. Bundan sonra da öyle bir hükümetin olmasını istiyor. Onun altını çizelim.
Evet.